Bugün videomuza hoş geldiniz. 4000 abone olursak yeni videolar çıkacağız abimle.
Abartma çocuk. Abart.
Roblox videosu da çekebilir isterseniz arkadaşlar.
Ama o kadar şey yok. O kadar cephe yok ki bizim evde internet bile yok arkadaşlar. Biz fakiriz. Neyse hadi.
Ne bir şey yap.
Ver ya sen. Sen bu oyunu oynama. Hayır, oyunu kapatıyordu ya. Hiç karışmayacağım. Hiç kendisi tıklayacak arkadaş.
Benim işi yere gel.
Bu videoda Jüpiter vs sizin. Sizin Jüpiter yok edebilecek mi merak ettim. Bir test edelim değil mi arkadaşlar? Sizin vs. Ha, köpek göndermiş. Kendi kendine hasar veriyor ha bu gezegen.
Oh bir sürü. Biraz yok etmesinler.
Gezegeni Sezen mi yazacaksın?
Biraz da şöyle şöyle. Ben de şunları.
Dünya at dünya.
Biraz da böyle yapacağım.
Arkadaşlar bence videonun başını değiştireceğim.
Şunu.
Sezen her şeyi rastgele kullanarak Jüpiter yok ediyor.
<gasps> Bir sihirli bir şey mi?
Anam.
<gasps>
Of.
Of, sen bunu denemiş.
Böyle olmaması lazımdı. Eski Jüpiter daha güçlüydü ya.
Eski bir güzel bir şeydi ya.
Eski Jüpiter'de küçülmüyordu. Bunda direkt küçülüyor.
Abi.
Efendim ben.
İçinden geçti.
Ve oraya geri kapanacak. Toplar yok oldu. Bir dakika. Dur bir bana ver, bir şey deneyelim.
Ben şunu yapayım da bombacı mülayim açayım.
Toplar nerede ya la? Toplar içinde hapis oldu. Toplar içinde hapis oldu. Arkadaşlar toplar içinde hapis oldu.
Çok da. Bir dakika bulayım da şöyle yapacağım. Böyle değil. Ama işte.
Ben böyle bir şey beklemiyordum. Ha. Yani en güçlü gezegendi bu.
Bu hangisiydi? İşte güçlü değilmiş bu. Benim için.
O zaman başka gezegenleri de yok ettiririm size.
Arkadaşlar Jüpiter Jüpiter değil Kupiter oldu.
Dur bir de Jüpiter gönderelim şuna.
Dünya gönderiyor. Oho.
Ha, dinle. Dünya geliyor.
Dünyada ne dıfılmış be. Arkadaşlar Jüpiter'in %26'sı kaldı.
Arkasından.
Ya bir sürü dünya var.
Orasından geliyorum.
Patla Allah. %19.
Biraz da şunu donduralım.
Ya bak bunun buz ışınına karşı sizin bir zaafı var arkadaşlar.
<laughs> Şimdi biraz arkasını.
Ah, bir tane topayla duruyor. Ulan.
Niye olmuyor? Şöyle.
Arkadaşlar Jüpiter diye bir şey yok şu anda.
Ne?
Çekirdeğine deldi. Yenilenmiyor. Yenilenmiyor Jüpiter.
Ellenmek veririm benimkine.
Arkadaşlar Jüpiter'i donut'a çevirdi sözüm.
Abi. Dur.
Bununla mı yok edilir Jüpiter?
Biraz kapatayım.
Bunlar Jüpiter'e hiçbir şey yapamasın. Aa, hani delen ışınla yok et bunu. Delen ışın var ya, delen ışın.
Deniz anası geliyor. Dikkat edin.
Yani 4 dakikada işini bitirdi Jüpiter'in.
Biraz şuraları köpek köpek köpek.
Bir de arkadaşlar size ışın Jüpiter vs bir de ışın kılıcı yapalım mı Sezen?
Köpekler. Ay bak yok ediyorlar.
Arkadaşlar sizin şey oynadın zaten video boyunca.
Var ya.
Ben bile bir şey yapabilir miyim? Yok o. Hem bunu yok edeceğim hem de bir tane daha gezegen yok edeceğim, tamam.
Tamam.
Bir bakalım.
Dur dur. Dur bir. Şuna bakacağım.
Jüpiter vs Sezen'in kazananı bence çok belli. Kazanan Sezen. Abla boşluğa gitmez onlar. Ver hadi, tamam, bitti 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 bitti.
Dur. Dur. Son bir şey yapacağım. Son bir şey.
<laughs> Ne yapacaksın?
Son bir şey. Son. Son.
Ne yapacaksın?
Son bir şey. Yok etme saldırısı yapacağım.
Aa, bitti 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 bitti. Son bir şey. Arkadaşlar ben bir daha sizleri bence videoya almayayım ya. Alıyor telefonu, vermiyor.
Dur abi ya. Son saldırımı yapacağım bir de.
Şunu yok etmek için bunu kullanmak istiyorum.
Dur be. Dur. Allah'ım ver seni şunu.
Dur abi.
Tamam öldü. Öldü gezegen, tamam mı? Öldü.
Al.
Arkadaşlar şimdi Jüpiter vs Sezen'in kazananı Sezen. Şimdi
Hani yenemezdim abi ben?
Jüpiter vs Işın kılıcı yapıyor. Günlerin dağlarında çiçekler açar. Yaşa çiçekler yaşa. Şu ne yapıyorlar? Bu direkt kıpırdatıyormuş.
Abi içinden geçiyorsun ama ya.
Biraz da ben geçeyim değil mi Sezen? Video boyunca sen geçtin. Arkadaşlar ışın kılıcının gerçek gücü de. Telefon şu anda öldü.
Öldü mü? O zaman onun mezarı gömelim. Şimdi ona küçük mezar hazırladım.
Arkadaş %50'sini yok ettim. Jüpiter'in şu anda.
Abi ben iki tane oynarım, tamam mı?
Ben bir tane oynayayım. Tamam Sezen abla. Sezen abla vurma. Bir de başka sadece ışın kılıcı demiştik değil mi?
Ben bunu böyle.
O yüzden ışın kılıcıyla bunu ortadan ikiye böldüm.
Abi sen
Arkadaşlar.
arkadaşlar.
Vallahi ben bir daha video çekmeyeyim be. Elim uğursuz. Arkadaşlar ışın kılıcı girmiyor. Hakikaten girmiyor bro. Lazer vuruyor. Işın kılıcı gelince vurmuyor. Işın kılıcı. Böyle vuruyor ama. Arkadaşlar sanırım ışın kılıcını bozduk. Telefon kapanana kadar. Arkadaşlar Sezen uyudu. Çok güzel uyudun ya Sezen. Hala kılıçla bana vuruyor ya. Çocuk. I am the not of life. Arkadaşlar Jüpiter yani ışın kılıcı Sezen'den daha hızlı sanırım Jüpiter'i yok edecek. Sezen 6 dakikada, ışın kılıcı şu anda 2. dakikasında.
Abi.
Aha arkadaşlar, Jüpiter'in sonu geliyor. Jüpiter'in sonu.
Savaş önce. Bir savaş önce, bir savaş önce, bir savaş önce.
Arkadaşlar. Bu ne?
Sağ sallanıyor.
Arkadaşlar ışık kılıcı içinden geçiyor. Bra. Orbital o zaman. Orbital ne, ben onu da bilmiyorum.
Abi.
Free. Ona mina kana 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 kuga. Abi no kuga. Bak bu free basbayağı iyiymiş. Uzaylı oldum. Arkadaşlar. Şimdi bombalarımızı gönderiyoruz. Yok edeceğiz değil mi bu Jüpiter'i? Yok edeceğiz.
Koş.
Aa! Arkadaşlar. Sizden bir şey var. Aa, tamam tamam abla, tamam, sakin. Sakin. Sakin.
Koş koş koş.
Sakin ve Sezen abla.
Koş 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 koş.
Sakin ve Sezen abla. Sakin sakin.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar niye daha fazla gitmiyor ya? Free'ye geçelim ben. Bu modu basbayağı bayıldım. Arkadaş ışın kılıcı bir kesse. Oyun mu gitti ya lan? Mina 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 Arkadaşlar cidden bu free modu
Prima değil mi?
aşırı iyiymiş. Bakın dibine girebilirim ama sıkamıyor muyum bu modda?
Prima.
Aa, bir dakika.
Prima. Prima.
Sıkamıyorsam cidden aşırı kötü bir mod. Abi sana cidden sıkamıyoruz ya o modda. Bakalım şimdi free'ye geçeceğim. Sıkabiliyorum. Az önce niye sıktırmadın?
Prima. Abi aşağı düşüyorum.
Efendim. Tamam hadi yürü. <laughs>
Abi gelsene aşağı.
Tamam hadi yürü. Arkadaş ışın kılıcı.
Abi.
Arkadaşlar Sezen aşağı düşüyor. Yardım etmemi isteyenler like. Tamam gel. Gel. Gel ben de düşeceğim hadi.
Prima.
Yani en iyi ikinci mod budur.
Prima.
Arkadaşlar şimdi ışın kılıcı Sezen'den daha az yok ettiğini herkese kanıtlamış olduk. Işın kılıcı vs Sezen'in kazananı Işın kılıcı.
Abi sıra bende.
5 lira ver lan. Tamam dur abla dur dur. Şunları yok etmem lazım. %100 yok o zaman. Neyse sizin. Hadi senin gezegenini seç de Sezen abla, Sezen abla. Bebek sizi.
Şimdi
Neyse zorlamıyorum değil mi arkadaşlar?
buradaki en iyi mod seçeceğim. Bakalım buna geçeceğim bir de.
Dur Sezen, bence bak bu sefer farklı bir mod oynayacağız. Bir. Gezegen yok et. Bu nasıl çıktı? Neyse arkadaşlar ben biraz sonra ben bir geleceğim de.
3 tane bir de yok edeceğim.
Burada tek bu. Bir de bunlar var. Bak bir de burada bir şeyler var. Bak böyle böyle yapabiliyorsun. Mesela ayı güneşe verelim. Ay gitti.
Direkt yok oldu.
Arkadaşlar telefonun sahibi telefonu istediği için bugünkü videomuzda bu kadar. Ne yaptın?
Hemen yok ettim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça.